Hayır. Adamı uçurdum be. Adamı uçurdum bildiğin. Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir Bus Simulator moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa araba modu olarak BMW X5 var. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yorumlarda araba modellerini istediğiniz oldu. Farklı farklı araba modellerini farklı farklı video şeklinde sizlerle paylaşacağım. Bunun için tabii ki vakit gerekiyor. Sırayla arkadaşlar istediğiniz araba modlarını paylaşacağım. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, şimdi arabaya şöyle bir bakalım, inceleyelim öncelikle. Dilerseniz indirmek isteyen arkadaşlar olursa açıklamaya linkini bırakacağım. İndirmek isteyen arkadaşlar indirir. Şöyle daha fazla yakınlaştırabiliyor muyuz? Yakınlaştıramıyoruz arkadaşlar. Şöyle puslandırıp bir de bakalım. Çok fena duruyor be. Şu anda gayet güzel. Evet. Haydi başlayalım. <coughs> Şimdi 90 kilometrelik yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla korna çalıyorum ya. Ya şu oyunda işte her zaman söylüyorum. Kamera açısını biraz daha yakınlaştıralım be ya. Bir de yakından göstereyim, içeriden göstereyim arkadaşlar size arabayı. Görmüş olduğunuz üzere iç kısmı da böyle. Yeni model değil sanırsam. Aynen eski modeller. Ya 2015'tir veya 2016'dır. 90 kilometrelik uzun yol başlıyor arkadaşlar. Evet, bir polis aracımız geçiyor. Tam sollayacaktım ama otobüs geldi. Neyse ben sollarım. Buradan sollarım arkadaş. Düz devam ediyoruz. Evet, BMW X5'imiz nasıl gözüküyor arkadaşlar? Jantlar zaten efsane. Müthiş be. Buradan sağa döneceğiz. Bu arada bu nasıl bir kavşaktır böyle be? <laughs> Çok garip bir kavşak olmuş.
Dıt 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 dıt. Bu arada şeyi göstermedim, onu da göstermek istiyorum. Şuradan soldan bir park edeyim aracımı. Kapıları açıp göstermek istiyorum ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar. Kapılarını açmayı unuttum az önce. Şöyle. Bu arada aracımızın 3 kapısı mı var? Evet, 3 kapısı var ve ben ilk defa görüyorum bu aracı. Fotoğraf moduna gelip yakınlaştıracağım şöyle. Ya da bir kapısında hata olabilir arkadaşlar. Yani aracımız genel olarak böyle. Onu da göstermiş oldum. Evet. Devam ediyoruz. Devam ki. Gelen var mı? Gelen yok. Evet, dilediğiniz araba modları arkadaşlar sırayla çekmeye özen göstereceğim. Yine yazacağınızı biliyorum. Ama yazdığınız o modelleri çekeceğim. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. 3 şeritli yol ve adam arkasından gidiyor ya. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Böyle kamerayı da değiştireyim. İçeriden sürelim biraz. Buradan geçebilirdik ama risk almak istemedim. Arabanın sesi muazzam değil mi arkadaşlar? İyi, aracımızın içerisinde navigasyon çalışıyor. Güzel. Yol ver kardeş, yol ver, yol ver. Buradan da sola döneceğiz. <coughs> Önümüzde bir ambulans var. Evet, şimdi tek şeritli yola girdik. Sıkıntılar burada başlayacak işte. Basacağız artık, yapacak bir şey yok. Altımızda BMW bir X5 var. Evet, şu anda haritamız yükleniyor. Böyle de başlatmazsın be güzel kardeşim. Oo, yağmurumuz da başladı. Öncelikle <coughs> farlarımızı yakalım. Otoban gibi bir <coughs> yola attı beni dağ başında.
Sileceklerimizi de açtık. Unutmadan arkadaşlar. Çünkü yağmur şiddetlenecek gibi yani. Ama böyle yol bitmez ki be güzel kardeşim. Oh my god. Mahvettim ortalığı. Tabii ki yola öyle girmeme gerekiyordu arkadaşlar. Bunu sizler yapmayın. Ambulans gidiyor yine nereye gidiyorsa. Şimşek de fena çarpıyor. Gelen şerit hiç yok. Güzel. Bildiğin hakikaten zorluyorlar ya. Böyle yollara da BMW X5'ten başkası çıkamaz arkadaşlar. Yol seçimimiz iyi. Yağmur da bir dinmedi be. Polis abi kusura bakma ya, bir anda çıktım. Evet, yeni harita yükleniyor tekrardan. Artık şu yağmur kesilsin be. Evet, şu anda yağmurumuz kesildi, güzel. Güneş açtı. Atmosfer fena. Bu atmosferde aracımı şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere tekrar. Şurada göstereyim hatta. Evlerin orada. Fotoğraf modunu açalım. Şöyle yakınlaştıralım aracı tekrar. Araç fena boyanmış ya. Boyası çok güzel olmuş arkadaşlar. Böyle mavi, beyaz şerit. Sonra ön kısımlar ve arka kısımlar siyah. Ben çok beğendim. Polis abi bana her an ceza yazabilir.
Al bakayım, siz çalarsınız da ben çalamaz mıyım? Hayır. Adamı uçurdum be. Adamı uçurdum bildiğin. Lan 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 ne oluyor? Diye şeride girdik. Buradan sola dönüyoruz. Buradan da sola dönüyoruz. Yaklaşmış olabiliriz. Emin değilim. <coughs> Bayağı yol geldik ama. Bayağı hızlı da geldik. Ya buradan da sola döneceğiz. Yol müsait diye kırmızıdan geçtim. Tabii ki geçmememiz gerekiyordu ama yol müsaitti. Şu an kaza yapabilirdim ama araba 4x4 olduğundan risk aldım arkadaşlar. Şu an çok hızlı gidiyorum. Her an başıma bir şey gelebilir. 180, 190. Hayır, geçtik, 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 geçtik. Hemen buradan döneceğim hemen. O kadar hızlı gittim ki. Evet, buradan sağa döneceğiz. Son durağa geldik. İşte bu kadar. Son durağımız böyle arkadaşlar. Bitirmeden önce bir şey daha belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde otobüs alalım diyorum. Bir tane otobüs modu ekleyeceğim. Sonrasında diğer araba modellerini yükleyeceğim arkadaşlar sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bu tarzda daha fazla video için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımı yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. GG man.